Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün üç Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi günü akşam saatleri ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor. Ve şimdi cephede neler olduğunu ve de ayrıca diplomasi cephesinde neler olduğunu sizlerle konuşacağız. Fakat ben onun öncesinde Ukrayna, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi Başdanışmanı Mihailo Podolyak'la bir röportaj yapmıştım ve bu röportaj bugün, yani N T V için bir röportaj yapmıştım ve bu röportaj bugün N T V'de yayımlandı ve ayrıca ben bu e, röportajın videosunu da Twitter hesabımda paylaştım. Eğer Twitter'dan e, beni takip ederseniz hem bu röportajı görürsünüz hem de ayrıca Ukrayna ile ilgili ve bölgeyle ilgili yaptığım çeşitli paylaşımları oradan daha seri şekilde takip edebilirsiniz. Zaten ben videonun hemen altında da Twitter hesabımın linkini paylaşacağım. Oradan takip etmenizi, beni takip etmenizi naçizane rica, tavsiye ediyorum. Değerli izleyenler, şimdi bu Mihailo Podolyak'la yapmış olduğum röportajın zaten hani röportajın tamamını o videoda görürsünüz. Orada ben ona şunu sordum. Peki dedim, şu anda eğer olur da Amerikan yönetimi Ukrayna'ya desteği keserse ne olacak diye sordum. O da şunu söyledi. Birincisi dedi, Ukrayna'nın kendi savunma üretimi arttı. Yani cephane üretimi, malzeme üretimi falan arttı ve şu anda bu cephanelerin, şu anda cephede kullanılan cephanelerin yüzde kırkı Ukrayna üretimi. Ayrıca dedi Avrupa ülkeleri de bize askeri desteği artırıyor. E, tabii sizden gelen bazı sorular oluyordu. İşte Avrupa Birliği acaba e, Amerika'nın yerine e, alabilir mi şeklinde. E, Podolyak da dedi ki Avrupa ülkelerinin de payı giderek artıyor. E, ve ayrıca dedi ben Trump'ın her şeye rağmen yardımı keseceğine inanmıyorum. Çünkü eğer böyle bir şey olursa, yani e, Afganistan'daki durumun bir benzeri Ukrayna'da tekrarlanırsa, böyle ikinci bir Afganistan vakası olursa bu Amerika'nın küresel egemenlik iddiasını e, iddiasına tamamen ters düşer. E, bu iddiayı ortadan kaldırır dedi. E, şimdi e, dolayısıyla şunu söylüyor şu anda Ukrayna yönetimi, eğer Amerikan yönetimi küresel e, egemen olduğunu iddia ediyorsa bize yardım etmek zorunda diyor. E, onun dışında yalnız e, röportajda e, yani e, yani Ukrayna yönetimi işte e, Rusya'ya karşı savaşta bazı başarılar kazandı e, şeklinde böyle açıklamaları var. Fakat diğer taraftan röportajın genelinde Ukrayna yönetiminin de aslında müzakere sürecinden uzak olmadığını zaten röportajın geneline baktığımız zaman görüyoruz. Ve bu arada röportajda Türk-Ukrayna ilişkilerine yaklaşımı nasıl, yeni bir tahıl koridoru konusuna ya da yeni bir tahıl koridoru anlaşmasına nasıl yaklaşıyorlar? Bütün bunların orada ayrıntılarını görebilirsiniz.
Değerli izleyenler, şimdi son birkaç gün içinde epey hızlı bazı gelişmeler oldu. Liderlerin açıklamalarına baktığımız zaman da bunu görebiliyoruz. Trump göreve başladıktan sonra önce biraz iç politikayla uğraşması gerekti. Daha sonra şimdi yavaş yavaş Ukrayna konusuyla ilgili açıklamalar gelmeye başladı. Trump yaptığı ilk ver, yani Cumhurbaşkanı sıfatıyla verdiği ilk röportajda hatırlarsınız Zelenski'yi eleştirdi. Dedi ki Zelenski de sütten çıkmış ak kaşık değil dedi. Bu tabii bir önceki Amerikan yönetimiyle karşılaştırdığımız zaman, Biden'ın tavrıyla karşılaştırdığımız zaman epey radikal bir farklılık sergiliyor. Diğer taraftan Trump şunu söyledi. Ukrayna yönetiminin özellikle rahatsızlığına neden olan bir şey Rusya ile yakın zaman içinde müzakere yürütülebileceğini ve Rusya ile bu konuda temasların yürütüldüğünü söyledi. Ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski bu konuda yaptığı açıklamada şunu söyledi. Ukrayna'yı hesaba katmadan, yani Ukrayna'nın olmadığı müzakerelerin sonucu ağır olur dedi. Neyi kastediyor? Şunu kastediyor. Ukrayna yönetiminin en rahatsız olduğu şey, yani daha doğrusu sadece şimdiki Ukrayna yönetiminin değil, bin dokuz yüz doksan bir yılında Ukrayna bağımsız olduğu zamandan bu yana Ukrayna'daki yönetimlerin en rahatsız oldukları husus Ukrayna ile ilgili konuların Amerika ile Rusya arasında Ukrayna olmadan ele alınması, Ukrayna kaderinin Ukrayna'ya sorulmadan belirlenmesi, bu Ukraynalı yöneticileri hep en rahatsız eden konulardan biri. Yani ve Zelenski şunu söyledi. Bir kere dedi, yani bizim istediğimiz şey önce Trump'la bizim bir araya gelmemiz ve taraf tavırlarımızı böyle belirlememiz, ortak bir tavır belirlememiz ve daha sonra da müzakere masasında Rusya, Amerika ve Ukrayna, yani üçümüzün olması ve tabii benim dileğimde de Avrupa Birliği'nin de orada sesinin duyulmasını ben isterim diye konuştu. Diğer taraftan bugün Trump ayrıca bir başka açıklama yaptı ve şunu söyledi. Bir taraftan dedi Rusya yönetimiyle, diğer taraftansa Ukrayna yönetimiyle bizim temaslarımız sürüyor. Yani müzakere öncesi ön temaslar sürüyor ve olumlu şekilde devam ediyor diye konuştu. Dolayısıyla bir taraftan cephede savaş şiddetiyle devam ederken diğer taraftan bu şekilde taraflar arasında şimdiden müzakere trafiği aslında ya da müzakere öncesi ön temaslar diyelim başlamış durumda. Peki cephedeki durum ne? Şunu söyleyebiliriz. Bir taraftan e, savaşta hani Ukrayna'nın son zamanlarda İHA saldırılarını giderek arttırdığını ve İHA saldı-, İHA'ları çok etkin şekilde kullandığını e, söylüyorduk. Rusya'daki çeşitli petrol tesislerine, petrol rafinerilerine, askeri cephanelikleri vurduğunu söylüyorduk.
E, yine bu tarz e, Ukrayna'nın İHA saldırıları devam ediyor. Fakat bununla ilgili olarak Ukraynalı bir e, Ukrayna'nın önde gelen e, ekonomistlerinden biri e, Sergey Fursa şunu söyledi. E, bir kere e, yani tamam dedi, e, bu şekilde Rusya'da yanan e, petrol tesislerini görmek benim hoşuma gidiyor. Yani keyifle seyrediyorum. Fakat dedi, açık konuşmak gerekirse bu Rusya'ya bizim tahmin ettiğimiz kadar ağır bir darbe indirmiyor. Çünkü şu ana kadar Ukrayna İHA'larının vurduğu fakat artık çalışmaz hale gelen hiçbir petrol tesisi yok. Yani bunlardan hepsi Ukrayna İHA'ları vuruyor, belli bir hasar orada meydana geliyor. Fakat daha sonra Ruslar bu tesisleri onarıyorlar. Yani rafinerileri vesaire onarıyorlar ve bunlar faaliyete devam ediyor diye konuştu. Dolayısıyla çok da fazla bunları abartmayalım dedi. İfadesi de aynen böyleydi. E, fakat öbür taraftan kara savaşlarına baktığımız zaman kara savaşlarında durum daha önceden de konuştuğumuz üzere Rusya'nın lehine, yani Rusya kara savaşlarında ağırlığa sahip durumda, daha inisiyatif sahibi durumda ve daha önceki programlarda da konuştuğumuz üzere şu anda savaşın en yoğunlaştığı yerler Ukrayna'nın Donetsk ilinin Pokrovsk, Toretsk ve ayrıca Çasov Yar şehirleri. Bu üç şehirde çatışmalar yoğunlaşmış durumda ve Ruslar çok ağır ağır ilerliyor ve bu arada Ukrayna'nın Savunma Bakanlığı ya da daha doğrusu askeri kaynaklarla da içli dışlı olan bir haber organı var Ukrayna'da. Bir özel fakat askeriyle de bağlantılı olan Deep State. Bu Deep State kanalı bir veri yayımladı ve şunu söyledi. Ukrayna ordu, pardon Rus ordusunun daha önceki aylara göre, yani Ocak ayında bir önceki aya, yani Aralık ayına göre taarruz temposu düştü dedi. E, ve bunu ayrıca Rus haber kaynakları da e, yayımladılar. Ukrayna'nın bu e, verilerini e, Rus siteleri de yayımladı. Dolayısıyla Rusların da buna bir itirazı yok. E, buna göre e, Rus ordusu e, geçen ay e, Ocak ayı içinde e, Ukrayna'da üç yüz altmış kilometre karelik bir alan ele geçirdi. Halbuki daha önceden hatırlayacaksınız, e, Ukrayna, Rus ordusu yani e, Rus ordusu üç yüz altmış kilometrelik bir toprak, kilometre karelik bir toprak ele geçirdi Ocak ayında. Halbuki daha önceden hatırlayacaksınız, Rus ordusunun günlük e, ele geçirme günlük ortalama Rus ordusu yirmi kilometre kare toprak ele geçiriyordu. Dolayısıyla Rus ordusunun taarruzunda epey bir yavaşlama meydana gelmiş Ocak ayında. Fakat yine Ukrayna yayın organlarına baktığımız zaman Ukrayna'nın asker sıkıntısı nedeniyle burada doğuda yine zor durumda olduğunu görüyoruz. Yani Pokrovsk tarafında Ukrayna açısından durum e, endişe verici olmaya devam ediyor. Her ne kadar Ruslar e, taarruz hızını biraz düşürmüş olsa da. E, diğer taraftan sizden gelen bir e, soru vardı. E, yani birkaç kişi sormuştu Odessa'daki durumla ilgili olarak. Yani e, acaba diyor bazı seyircilerimiz, Ruslar e, Odessa'ya karadan bir taarruz yapabilir mi diye. Benim naçizane görüşüm şu: Ruslar iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında savaşın ilk başlarında ani bir e, taarruz, yani böyle beklenmedik bir taarruza giriştikleri sırada e, aslında e, o zamanlar böyle bir şansları vardı. Fakat bu e, imkanı e, epey bir elden kaçırdılar diye düşünüyorum. Çünkü ben yine şu şeyden, kağıt haritadan şey yapıyorum, böyle anlatacağım. Ukrayna haritası şöyle, e, Kırım Yarımadası burada, işte e, Kiev burası, Odessa'da burası. Şöyle Karadeniz kıyısında. E, Ruslar savaşın başlarında e, yüz seksen bin civarında bir orduyla, yüz seksen bin kişilik orduyla barış zamanındaki sayısı iki yüz elli bin olan bir ülkeye saldırdılar. Ukrayna ordusunun barış dönemindeki mevcudu iki yüz elli bin kişiydi ve üstelik de birkaç yer, yani hem Kiev hem Harkov hem de Odessa'ya birden saldırdılar. Ayrıca birkaç yöne birden saldırdılar ve bütün bunun sonucunda ne Kiev ne Harkov ne Odessa oldu. Ve ayrıca Odessa şurada, Rusların Odessa'yı alabilmesi için arada şöyle baktığımız zaman Dnieper Nehri var ve Dnieper Nehri Ukrayna'yı görenler bilir. Genişliği İstanbul Boğazı gibi geniş bir yer ve üstelik de Ruslar savaşın başlarında bu nehri o zamanlar Ukrayna istihbaratından bazı kişileri satın almışlardı. Buradaki köprüden geçip Herson'a gelmişlerdi. Herson il merkezini ele geçirmişlerdi. Ve hatta onun komşusu olan Nikolayev il merkezinde, Nikolayev şehrinin kenar mahallelerinde çatışmalar çıkmıştı. Son anda Ruslar oradan püskürtülmüştü. Fakat şimdi Ruslar tamamen Dnieper Nehri'nin doğu yakasına çekilmiş durumda. Ve e, buradan Rusların Odessa'ya karadan operasyon yapabilmesi için e, burada ancak Ukrayna kuvvetlerinin tamamen cephanesinin bitmiş olması gerekecek. Her türlü imkandan mahrum kalacak ve ancak o zaman Ruslar kitlesel bir taarruz yapıp bu tarafa atlayabilir ve ancak o zaman Odessa'yı tehdit eder hale gelebilirler. Yoksa onun dışında şu anki şartlar altında en azından önümüzdeki bir iki ay içinde böyle bir e, e, böyle bir e, ihtimal pek e, olası görünmüyor diyebiliriz. Evet değerli izleyenler, ben savaşı farklı boyutlarıyla yine size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.